Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün mutfakta en çok ihtiyaç duyduğumuz eşyalardan biri olan tencere setlerinden bahsetmek için karşınızdayım. Mutfakta en sık kullanılan mutfak eşyalarından olan tencere çeşitleri günümüzde birçok farklı model seçeneğine sahip. Sizler için iyi bir model arayışına girdim ve Karaca Ürgüp Biogranit yedi parça tencere setini yakından incelemeye karar verdim. Yemekleri hem lezzetli hem de en sağlıklı şekilde pişirmek için hangi tencereyi seçeceğiniz konusunda kararsızsanız bu video tam size göre. yedi parçadan oluşan tencere setimizin içerisinde neler var derseniz de yirmi, yirmi dört, yirmi altı santimlik tencere ve yirmi altı santimlik tava bulunmaktadır. İdeal ölçülerdeki setimize sahip olmak için geç kalmayın bence. Siz de ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız yirmi dört ay taksit seçenekleriyle evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.